Eyvallah.
Bizim minikler.
Bizim altyapılar başkanım. Bizim minikler. Ne haber ya?
U11 lisanslı grubumuz başkanım.
İyi misiniz? Güzellerim benim. Damlacığın şeyi Metin Oktay'dan belli. İyi misiniz? Merhaba çocuklar. Teşekkürler. Seni öpeyim. Herkesi öpmüş olalım.
Bir fotoğraf alalım mı?
Nasılsınız? İyi misiniz çocuklar? İyi.
Tamam çocuklar.
Eyvallah. Eyvallah.
Geçin bakalım, şimdi fotoğraf alacağım.
Fotoğraf alıyoruz şimdi. Hoş geldiniz. İyi misiniz?
Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Konak Amatör Futbol Kulüpleri Birliği Başkan, Yönetici ve çok kıymetli spor malzemesi desteği törenimiz.
Tüm kulüplerimin adına, 28 kulübüm adına hepiniz bugünkü Konak Belediye'mizin amatör kulüplerimize yapmış olduğu desteklerden, maddi, manevi katkı, tüm desteklerden dolayı Sayın Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Kulüplerimize ayni ve nakdi yardım konusunda bir lokomotif olarak devam ediyorsunuz. Birçok belediyemizde bunu yaşayamıyoruz ama en azından sizin ve sizinle beraber yapan belediyeler inşallah diğer belediyelere de örnek olarak amatör kulüplerimiz can çekişirken bir damla da olsa su çok iyi geliyor. Ben gençler adına ve sporcular ve 28 takımımız adına size çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanıma ve Yönetim Kurulu'na hakikaten teşekkür etmek istiyorum. Kendisi futbolun içinden gelen ve yapmış olduğu icraatlarda spora ayrıca değer veren bir başkan olarak son derece mutlu ediyor hepimizi. Bu nedenle sevgili gençler, size verilecek olan bu nacizane kıyafetler, malzemeleri çok iyi bir şekilde değerlendireceğinize inanıyorum. Oynanacak olan sezonlarda, başlayan sezonlarda hepinize sağlıklar diliyorum.
Abim yok benim ama Sayın Başkanımı bir abi gibi görüyorum çocuklar. Gerçekten şu gördüğünüz malzemeler ve onun evveliyatını da bildiğim için her yerde yok.
Amatörün her zaman yanında oldu. Dile kolay, tam 25 yıldan beri belediyecilik yapıyor. 25 yıldan beri hizmet ediyor. Ne zaman gitsek, ne zaman kapısını çalsak, abi desek, abi ya desek hemen bitiyor. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda şu malzemeler hepsi son derece kaliteli ve sizlere yakışan malzemeler. Bunu sağlayan kıymetli başkanıma ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve ona bir alkış istiyorum çocuklar.
Bugün burada yine çok değişik bir an yaşıyoruz. ASKF Başkanımız Sayın Başkan Abdül Batur hakkında bir şeyler söyledi. Sporla ilgili söyledi. Yetmedi. Narlıdere'de yaptıkları sporun yanında insan hizmet olayına odaklıydı. Ve bu çalışmalarını Konak'ta devam ediyor. Bizler şanslıyız. Çünkü spordan gelen, sporda terini akıtan bir belediye başkanımız var ki bu güzel tablolar ortaya çıkıyor. Ben huzurlarınızda sevgili başkanım Abdül Batur'a kardeşime bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu tabloyu diğer belediyeler örnek alsınlar ki İzmir'imizin sesi tüm Türkiye'de duyulsun. Hepinize sağlıklar diliyorum.
Amatör spor kulüpleri ile beraber 2019'dan bu yana Konak'ta çok iyi bir dayanışma ve birlikte spora, eğitime ve spora verdiğimiz katkıyı bugüne kadar getirdik. Özellikle de amatör spor kulüplerinde oynamış, yöneticilik yapmış biri olarak değerli büyüklerimizin de söylediği gibi amatör spor kulüplerinin sıkıntılarını yakından biliyoruz. Ve elimizden geldiğince amatör spor kulüplerimizin, futbol kulüplerimizin yaşaması, ayakta kalması, altyapılarının gelişmesi noktasında elimizden gelen katkıyı belediye olarak sunmaya çalışıyoruz. Bugün 28 amatör kulübümüze, futbol kulübümüze 25.000 TL'lik şu gördüğünüz malzeme yardımını yapıyoruz. Belediye olarak, Konak Belediyesi olarak elimizdeki katkıyı en üst noktada sunmaya çalışıyoruz. Amatör spor çok önemli. Buradan yetişecek sporcular çok önemli. Gelecekte bizleri, İzmir'imizi temsil edecekler. Buradan yetişecek sporcularımızın Türkiye çapında başarılı olması, uluslararası başarılar elde etmesi bizim için çok önemli. Özellikle Şunun altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz hemen yanımızda, yanı başımızda maalesef bir savaş ortamı var. Orta Doğu kaynıyor. Bu arada bu savaşta canlarını yitiren Filistinli kardeşlerimize de buradan başsağlığı diliyorum. Onların yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Özellikle kadınlara ve çocuklara yönelik bombalı saldırıları buradan bütün şiddetimle kınıyorum. Bütün şiddetimizle kınıyoruz. Hiçbir günahı olmayan bu yavrularımızın, kadınlarımızın hastane bombalanarak öldürülmesi insanlık dışı bir olay. Onun için bir an evvel bu bölgeye barışın gelmesi, yeniden barış ortamının olması bizim için önemli. Değerli arkadaşlarım, gelecek hafta Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü kutlayacağız. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği en büyük olay, Cumhuriyet ve 100. yaşını kutlayacağız. 100. yaşını da kutlarken her noktada Konak Belediyesi olarak gelecek hafta etkinliklerimiz var. Bu Cumhuriyet çok önemli. Bugün burada oturup beraber olabiliyorsak, bu konuşmaları yapabiliyorsak ve geleceğe yine Cumhuriyet ışığında bakabiliyorsak onu da Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyuz. Onun için Mustafa Kemal'in değerlerini, onun bize emanet ettiği Cumhuriyeti hiçbir zaman unutmayalım değerli arkadaşlar. Şimdiden Cumhuriyet Bayramınızı büyük bir coşkuyla kutluyorum. 100. yılımız kutlu olsun. Sonsuza kadar Cumhuriyet diyoruz. Sonsuza kadar Mustafa Kemal Atatürk diyoruz. Hepinizi bu duygularla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Malzemeleri güle güle kullanın. Her zaman yanınızdayım. Teşekkür ediyorum.
De çok kıymetli ilçe başkanı, Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlayacağız. Konak Belediyesi devrimlerinin ışığında yürümeye, yol yürümeye, omuz omuza yürümeye devam ediyoruz. Bizler Atatürk çocuklarıyız ve onun ilke ve devrimlerini savunmaya ilelebet devam edeceğiz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.